Abi benimdir o cüzdan.
Abicim vallahi benim, emin ol ya. Bak nereden bileceğim?
Abi ben az önce cüzdanımı düşürdüm, aradım geldim, o yüzden geldim buraya geri.
Hadi. Tesadüfün iğne deliği. Az önce ben de düşürmez miyim? Abicim bak içinde, bak ben söyleyeyim hemen, zaten sen de kanaat getireceksin.
Abi benim mi cüzdan? Cidden benim.
İçinde kimliğim var. Paralarım var. Hatta renkli, renkli paralar.
Abi benim kimliğim.
İçinde
Hiç açmaya gerek yok. Benim kimliğim bildiğim cüzdan.
bak şu yüze bak.
Daha geçen ay...
Yalan söyleyeceğimi umuyor musun sen ya?
Abi daha geçen ay hediye geldi cüzdan.
Bak şu nurlu yüze bak.
Hadi içindekileri vereyim, cüzdan değerli, onu ver bana.
Bak gel sulh edelim.
Abi benim cüzdan cidden benim.
Adın neydi?
Eren abi.
Eren. Ya bu cüzdan sana benziyor. Hatta şurasında şey vardı, şöyle demir vardı.
Tamam işte abi benim cüzdan. Benimkinde de demir vardır.
Mutlaka banka kartın da vardır içinde, öyle tahmin ediyorum.
Tamam benim de banka kartım var abi. Hatta bak yirmi lira gözüküyor şurada.
Ha? Benim de son kalan yirmi liram işte ya.
İşte benim. Hayır abi benim yirmi lira. Benim cüzdanım.
Nasıl senin cüzdanın ya?
Daha on dakika önce düşürdüm abi, arıyorum her yerde.
Bak. Ya bak yalan söyleme. Ya gencecik adamsın ya. Git çalış bak. Adım yazıyor defakto diye.
Abi adın Defakto mu senin Allah aşkına ya?
Yazıklar olsun. Benim adım Defakto. Biz İtalyan asıllıyız.
Abi Defakto diye isim mi olur Allah aşkına ya?
Ya bak şimdi. Biz Afyon üzerinden göç etmişiz. Biz aslında İtalyan asıllıyız. Adım Defakto.
Abi hediye geldi, Defakto'dan almışlar işte.
Demek benim adımı verdilerse mağazaya
Abi sen ürettim diye cüzdan senin mi olacak Allah aşkına?
yazıklar olsun. Ya ben yalan söyler miyim? Bak şu nur sıfata bak.
Ben söyler miyim abi? Ben daha nurluyum.
Sen bir şey duruyorsun, karanlık. Nereden geliyorsun?
Yok abi benim hiçbir kötülüğüm yok.
Kimlerdensin sen?
Yüzler.
Ben Ankaralıyım, buralıyım ben.
Dön bize biraz bize dön.
Beyler yüzünüzü görelim lütfen.
Ben Ankaralıyım, buralıyım ben.
Evet.
Ankaralı mısın?
Evet.
Kimlerdensin sen?
Ee, Nallıhan'danım ben.
O zaman bu cüzdan kesin senin değildir.
Benim abi niye Nallıhan'ların cüzdanı yok mu?
Bak ben sen adım yazıyor defakto diye ya.
Abi onu üreten firma o.
Bak hatta içinde Ziraat Bankası genç kart var. Ben de gencim.
Bak genç diyor abi, sen genç misin? Ben gencim.
Yazıklar olsun. Bak.
Abi ben gencim ya.
Gencecik adamım ya. Ya hiç utanmıyor. Yüzün de kızarmıyor. İşin kötüsü.
Abi sen bayağı evli barklı adamsın ya.
Nereden biliyorsun evli barklı olduğumu ya?
E öylesin gelmişsin otuz beş yaşına, otuz beş yaşında gösteriyor.
otuz beş yaşında. Yazıklar olsun. Hem cüzdanımı yürütmeye çalış.
Abi cüzdan benim, cidden benim ya.
Üstüne üstlük yaşlısın, evlisin.
Abi cüzdan benim.
Orada defakto yazıyor diye senin mi olacak cüzdan? Hem zenginmişsin, firma sizin.
Bak inan, inanmıyorsan bana sor.
Dön, bize dön.
İfaden görünsün. Evet.
Hem zenginmişsin, firma sizin.
İnanmıyorsan bana sor. Bu cüzdan senin mi de bak ne cevap alacaksın.
Cüzdan senin mi abi?
Vallahi benim.
Abi yalan söylüyorsun, cidden yalan söylüyorsun.
Hadi, hadi gene görüşürüz Eren'cim. Vallahi çok memnun oldum.
Yok abi, alayım ben şu cüzdanı.
Çok memnun oldum.
Alayım abi ben şu cüzdanı.
Yine ben seni arayacağım. Tamam? Hadi.
Alayım ben şu cüzdanı abi.
Hadi Allah'a emanet ol. Hadi canım.
Abi al.
Kardeşim.
Evet be, insanlık ölmemiş. Ben de cüzdanımı arıyordum.
Nerede?
Düşürmüştüm, şimdi buradan geçtim ben daha demin.
Yok abi, benim cüzdan az önce düşürdüm ben, geldim buraya.
Senin cüzdanı, senin cüzdanı almış.
Ya nereden?
Ben dedim tutturdu benim diye.
Bak hemen cebe atıyor abi.
Ya birader bana
Al.
Cüzdan benim.
cüzdan düşürdüm, gördün mü?
Üst üste binmesin sesler.
Abi ben insanlık ölmemiş diye sevindim.
Gördün mü?
Sen, sen cüzdanımı çalmaya çalışıyordun.
Cüzdanımı kaybettim ya.
Arkadaşlar arkadaşlar.
Abi benim cüzdan.
Bir dakika, ya bir dakika kardeşim.
Versene kardeşim adamın cüzdanlarını.
Bak hemen cebe atıyor cüzdanı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ali abi kapatmayın.
Allah Allah.
Ali abi.
Bir dakika ya.
Açın abi.
Aç.
Açın, açın yüzleriniz görünsün.
Cebine bir şey koydu.
Abicim
Çıkartın mı?
Üst üste binmesin.
bir saniye.
Çıkar bakayım, çıkar.
Olayı anlatayım.
Abi kimliği göster.
Çıkar bakayım, çıkar. Şu cebine koyduğun şeyi çıkar.
Kimliği göster derken kimliği evde unutmaz mıyım?
Ben göstereceğim sana kimliği. Kimliği göstereceğim ben sana.
Bir de
Abi cüzdan içinde kimlik vardı, gözüküyordu
Cüzdanın içindekini.
Ha senin kimliğin yok mu şimdi?
orada.
benim
O zaman senin değil cüzdan.
Tamam.
abicim benim adım Defakto.
Gel kardeş. Gel, senin kimliğin yoksa şak. Ben seni bir getiriyorum.
Dilşat kapatmayın. Aç.
Karakola götürüyorum.
Tamam.
Abi bari cüzdanı alsaydın.
Kimliği yokmuş arkadaşım.
Abi cüzdanım gidiyor, cüzdanım. Cüzdan benim ya.
Benim ya cüzdanım.
Hayır abi, benim cüzdan o ya.
Ya benim kardeşim size.
Az önce düşürdüm.
Kaç tane sahip olur cüzdanı?
Abi buradan kaç kişi geçti? Ben şimdi geçtim ya.
Ben de geçtim orada.
Abi ben şimdi bu taraftan geri geldim ben
Ya benim cüzdanım ya var.
Final.
cüzdanı gördüğüm için.
Bir dakika, bir dakika.
Final.
Ver bakayım bir.
Abi sen şu yirmi lirayı al.
Bırak abi.
Ya bırak Allah aşkına
Kapatmayın birbirinizi.
Ver abi.
ya.
Ya benim cüzdan ya işte,
Kapatmayın birbirinizi.
Ya abi
Dur abi
tamam ya.
içindeki kimliğe bak.
Sağ ol yeğenim.
kimliğe bakalım. Kimliğe bakalım abi.
Kimlik benim abi işte. Ha.
Dur abi isme bakalım.
Ne? Bakalım.
Polisin geldiğini duyarsınız. Cüzdanı yere atarsınız ve kaçarsınız.
Tamam. Tamam, Eren'e güzel. Tamam, Eren'e güzel.
Nane nane.
Cüzdanı yere atarsınız, kaçarsınız.
Er, Eren'e güzel kardeş.
Hepiniz çünkü aynı durumdasınız. Atın cüzdanı, kaçın.
Polis mi geliyor?
Cüz- polis geliyor.
Gel.
Böyle.
Videoyu beğendiysen bana destek için abone ol, beğen, paylaş, yorum yap.